Herkese merhabalar
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Ben İkra.
Ben Ahmet Emir.
Ben Yağız.
Ben de Doğa.
Evet, bugün arkadaşlarımla birlikte ağlamama challenge yapacağız.
Sen görünmüyor.
Evet.
Şimdi hemen başlatıyoruz.
Evet, ağlamama challenge'ımızı başlatıyoruz.
Şöyle. Evet.
Evet sayın seyirciler.
Şimdi kameraya gözükmeniz de olsa videoyu izleyin.
Evet.
Şimdi izliyoruz.
Ben çok duygusalımdır.
Hay bak suyu kaydı. Yardım et. İzin ver yardım edeyim. Hay patisini koydu ya
Ay.
Dur susun.
yerim. Eğitim için.
Bütün parasını verdi.
İkra sana.
Ay ne yapıyorsun ya?
เขาจะได้อะไร ถ้าเขา ทำแบบนี้ทุกวัน
Her gün bunu yapmak için karşımda ne aldı?
Sakızda slime yapabiliriz.
Ay iki tane oldu. Bu sefer daha fazla veriyor Ayşe.
Bunun neresi gül ağlama?
Ama dur.
Dur bir dakika, sonunda anlatıyoruz.
Eğer acıklı bir şeyse acıklı seven arkadaşlarımıza önerebiliriz değil mi bunu?
Evet.
Ve beni niye gösteriyorlar?
Evet sayın seyircilerimiz.
เขาจะไม่ได้ อะไร
Suratın çok komik bir olursa.
Hiçbir şey elde etmiyor diyor.
ไม่ได้รวยขึ้น
Daha zengin olmayacak.
Çok zengin olur. Ya bunu niçin yaptın ki?
ไม่ได้ออก ทีวี
Televizyona çıkmayacak.
ไม่มีใครรู้จัก
Hala kimliği bilinmiyor.
Hala kimliği bilinmiyor.
ไม่ได้มีชื่อเสียงที่ มาก
Ve biraz daha tanınmıyor.
Biraz daha fazla tanıyor. Fazla tanıyor.
Evet.
Ya başka bir şey açalım.
Yok Ahmet Emir.
Dur bir dakika Ahmet istiyorum.
Sonunda ağlayacağız işte.
Çocuk.
<clears throat> Ağlamayabilirsin de. Anne.
Anne.
<clears throat>
Ya yerim. Ay ben neden ağlayamayacağım ya.
เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ ความ รู้สึก
Aldığı her şey aldığı şey duygulardır.
O kadar para verdim şimdi.
Ağlıyor yazı.
ได้เห็นความสุข
Bu da tanık oluyor.
Mutluluğa tanık.
ได้เข้าใจ
Daha derin bir anlayışa ulaşıyor.
Niye çıplak diyor bu?
Susar mısın?
ได้ความรัก
Aşk
Aşkı istiyor.
ได้ใน สิ่งที่ เงินซื้อไม่ ได้
Paranı satın alamayacak. Ya köpek.
Video güzel ama acıklı değil şu an.
Ben ağlamıyorum
ได้โลกที่ สวยงาม
Ya şunu açalım
ama.
Bir
bence.
Ya hayır.
dakika.
Burada en
Duygu mu diyor?
Arkadaşlar
duygusallarını açalım.
bunu şöyle YouTube'a yazıp bulabilirsiniz.
ในชีวิตคุณ อะไรคือ สิ่งที่คุณ ต้องการ มาก ที่สุด
İyilik yap, iyilik bul, ağlamama challenge kanal kanalının yüklemesiymiş.
Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler.
ไทยประกันชีวิต เชื่อ ในความ
Çok güzel.
Evet, şu anda Rüzgar
İyi Evet arkadaşlar şu anda
Bence çok acıklı değil. Bence acıklı değil.
TRT Çocuk net.tr adresinden.
şimdi milyonları bir dakika milyonları ağlatan
Hayır değil.
Sweetest daddy in the world.
kısa film izleyeceğiz.
2 dakikaymış. 3 dakika.
Daddy is the most handsome,
Benim babam en yakışıklı baba.
the smartest,
En zeki.
En zeki. Bu arada Japonca bilen yoktur sanırım.
the most clever,
En akıllı.
En akıllı.
Değil mi?
the kindest.
Aynen.
En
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 kibar.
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 Ama bu acıklı, ben bunu izlemiştim.
He is my Superman.
Bunda Duygu Köseoğlu mu ne ağlıyor.
O benim Superman.
Daddy wants
Sayın
Babam
me to do well
seyircilerimiz, bu
benim okulda
at school.
alkol
başarılı olmamı istiyor.
saldan
Dur.
Daddy is just great, but
Babam çok iyi biri ama dur
yüzüne sayın seyircilerimiz.
Dur, dur.
ama
he lies.
yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Ya ne yaptın ya?
<laughs> Çok komik bakıyorsun.
Ay bana komik geldi şu an.
<laughs> İş
He lies about having
İş hakkında yalan
hakkında yalan.
a job.
söylüyor.
Niye gidiyor?
Susar mısın? Bak izle işte Doğa.
He lies about
Parası hakkında
Parası hakkında yalan
having money.
yalan söylüyor.
söylüyor.
He lies that he's not tired.
Ay, yorulmadım diyerek yalan.
Yorulmadım diyerek yalan söylüyor.
He lies that he's not hungry.
Ağlayacağım. Aç değilim diyerek yalan söylüyor.
Diyerek yalan söylüyor.
He lies that we have everything.
Her şey alabileceği konusunda
Ağlıyor musun?
Kim?
aldım alacağım. <laughs>
<laughs>
Ağlıyor musun?
He ağlayamam ben.
He lies about his happiness.
Bence şu an ağlanacak bir şey yok. Arkadaşlar ilk acıklı değildi ya ilki.
He lies because of me.
Benim
Ağlıyor.
Arkadaşlar
yüzümden diyor, durun. Benim yüzümden yalan söylüyor. Neden acaba? Ağlayacağım şimdi ağlayacağım.
Şunlara bak ya. Babamı seviyorum.
Dur.
Ne diyeceğim?
Bak kız babasına döndü ve babası şu an ağlıyor.
Çünkü babası yalan söyledi.
Babası nasıl? Bence güzel bir video ama bence ya sizce?
Bence ben ağlamadım.
Ya bunu açalım. Etkileyici.
Ya etkili onu açalım.
Arkadaşlar gerçekten hiçbir acıklı değil şu an.
Ben aldım aldım. Hayır.
Hiçbirini almıyor.
Ama bu ağlamama challenge değil. Dünyanın en etkileyici kısa filmi oldu.
Dur.
Bu Koreliler çok tatlı oluyor. Değil mi?
Why don't you get
Aynen, Koreli.
Neden için bir şeyler almıyorsun?
Niye bir şeyler almıyor kız ya?
Dur bir dakika. Paraları yok.
Alacak işte, bak bak.
Bakıyorum.
Ya çok tatlı.
Ben gözükmesem de olur. Ağladığımda zaten şey yapıyorum. 46, 90. 2 lira 1 lira var.
I'm sorry.
Pardon, keki
Pardon, keki iade edebilir miyim?
Sure, yes.
Evet, tabii ki.
I want the cake.
Keki istiyorum lütfen. Başka bir şey istemeyeceğim.
Next time, okay?
Başka bir zaman.
Başka bir zaman olur mu? Paramız olduğu zaman.
Böyle en duygusallarını açalım.
Geçen sefer de böyle
Zaten en duygusalı.
Kız da gidiyor.
Bak paraları olmadığı için hiçbir şey alamadım marketten.
Aynen.
You don't want that?
Bunu istiyorlar mı? O zaman onu ben
Ya bedavaya verin.
Vermiyorlar işte.
Yani
Sadece yetecek.
Hey, hey,
Hey,
Hello.
merhaba.
Merhaba, bu senin için. Pastayı uzatıyor da.
Hayır, kabul
Hayır, kabul edemeyiz diyor kadın.
Lütfen
Lütfen kabul edin diyor. Bunu bize almanız hiçbir neden yok. Aslında ben 7 yaşındayken annem bana kek almak istemişti.
Anne bunu istiyorum.
Eskiyi anlatıyordu.
Fakat oraya gittiğimizde paramız yetmedi.
Niye atletli?
Ama bugün benim doğum günüm. Pastamı kendim seçebilir miyim lütfen? Üzgünüm.
Senin gerçek mi doğum günün?
Hayır, Sonra bir adam vardı orada.
Onun doğum günü.
Daha önce hiç tanışmadığım biri.
Bunun neresi duygusal?
Buradaki kağıt.
Happy birthday.
Doğum günün kutlu olsun.
I didn't know his name.
Adını bilmiyordum.
I never got a chance to say thank you.
Hiçbir zaman teşekkür etme fırsatım olmadı.
I've never forgotten about him.
Ama o adamı hiç unutmadım.
The man in the queue.
Kuyruktaki adamı. Teşekkürler.
No.
Hayır, ben teşekkür ederim.
Thank you.
Ya video acıklı değil ama
Telefon numaranızı alabilir miyim? Paranız olmadığında ödeme yapabilirim.
Ya <laughs> ne yapıyorsun?
ağlamıyorum. Ya, yani güzel de acıklı değil sence? Sizce?
Ya ben bile ağlamıyorum.
Promise me something, okay? Someday,
Bize ağlanacak şey.
Bir gün birine hediye edebilecek durumda olduğunda bunu yapacaksın.
if you're able to help somebody, you will do it?
Pardon, adınızı öğrenebilir miyim?
Evet sayın seyircilerimiz ya filme daldı.
Well,
Aslında o ben kuyruktaki
Aslında ben o kuyruktaki
I'm the man in the queue.
adamım.
adamım.
Dondum ben.
Ya çok tatlılar bunlar.
Evet.
Buna da Barancan Arslan biri.
Dünyanın en etkileyici kısa filmi İyilik.
Wow, this is my favorite.
Evet, öyle bir şey diyor.
Aynen.
Thank you.
Harika.
Let's go and put some candles.
Bunları koyalım.
Oh, careful.
Dikkatli olun. Az kaldı.
You shouldn't have spent the money.
Keşke parayı harcamasaydın.
Bir dakika kalmış.
Aslında kibar bir adam bunu bizim için ödedi. Bana bu notu verdi.
Please write down your address.
Buraya adresinizi yazın lütfen.
I'll bring the money back to you later.
Parayı size daha sonra geri ödeyeceğim.
O çocuk kim?
İşte onun eski hali yani çocukluğu. Hani adam vardı ya bir tane.
Evet. Ama o adam bu değil mi?
Onun eski işte yaşlandı.
A simple act of caring creates an
Bunu arkadaşlar izleyebilirsiniz. Çok güzelmiş. Bu değil
Tek
endless ripple.
mi?
bir ilgi davranış sonsuz bir dalga oluştur. Alkışlıyorum.
That comes back to
Size geri verecek bir dalga.
Çok güzel.
Teşekkürler. Tekrar alkışlıyorum.
Yani <laughs> seninki neyse. Bu videoyu bitirelim mi?
Happy birthday to you.
10 saniye kaldı.
Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday, happy birthday, happy
Tamam tamam.
birthday to you.
Durun durun.
Bunu açalım.
Hayır ya, bu güzel.
Ay iptal, iptal. Nereye basayım? Ah, evet.
Arkadaşlar bir dakika.
Nereye gidiyor?
Aa.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti sanırım, değil mi?
Ya değil.
Aynen bitti. Bu kadardı. Ama biz ağlamadık. O yüzden ceza da yemeyeceğiz. Böyle bir video çekelim dedik.
Yani öylesine biz bir ikrarla gelmiştik.
Gülmeme şeyi yapalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz
Abone olmayı
Görüşürüz.
arkadaşlar.
unutmayın ve like
Evcilik oynayalım mı?
Dur. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapın arkadaşlar.
atmayı vermeyi ya,
Çünkü buradan sonra birkaç kişi kötü yorum yapacaklar. Velet falan diyecekler.
Evet.
Öyle şeyler demeyin.
belki demeyecek.
Bazıları diyor. O yüzden demeyin.
Evet. Bazen erkekler falan diyor ama kızlar diyemez.
<laughs>
<laughs>
Kızlar da diyor ama.
Bu arada sen kaç yaşındaydın Doğa?
Tamam neyse. Tamam neyse, uzatmıyoruz.
5.
Hadi görüşürüz.
Bence de. Görüşürüz.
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 Hepinize görüşürüz.